Bir vücudu hortum olarak düşünün. Sular oradan geçtiğini ama o hortumlar öyle yapılmış ki o kalp basıncına göre şekillenmiş, sanayi çıkartmış. O basınçta o hortum uyumlu. Ama biz ne yapıyoruz? Asidik beslenmeyle hortumları daraltıyoruz ve kalp basıncımız fazla geliyor. Onun adına da yüksek tansiyon diyoruz. Alkamine ne yapıyor burada? Asidik yapıyla bir kere asitleri önleyerek orada plakalaşmayı başta önlüyor. Birinci olay. İkinci olay, alkali yapı kalp taşlarından tut o damar çeperlerindeki o plakaları da eritme yöntemiyle, çünkü organik mineraller aynı zamanda vücuttaki ağır metalleri ve toksinleri atan yapıya sahiptir. Organik minerallerden bahsediyorum. Yani 84 mineralden pH'taki. Onun için kabacası ben 1,5 ay 16 idi tansiyonum. Bir arkadaşım söylediğinde güldüm. Samimi söylüyorum. Ya acayip de bir laf dedim, burada söyleyemeyeceğim. Arkadaşım, sınıf arkadaşım üniversiteden. Dedim böyle saçma sapan bir şey olamaz. Dedi ya ne olur dene filan. O dedikten sonra denedim. İnanın 1,5 ayda olayımı bitirdim. 2007 yılı, bugün 2021 yılı.